Herkese merhaba. Teknolojinin ilerlemesiyle oluşan gelişimi artık günlük hayatımızda da sıklıkla fark edebiliyoruz. Yaşadığımız şehirler, evler, hatta odalarımız bile birçok teknolojik eşyayla dolu. Aslında geçmişteki filmlere ya da kitaplara baktığımızda hayal edilen teknolojik araçların birçoğuna günümüzde sahip olabiliyoruz. Örneğin şu anki haline en yakın haliyle yaklaşık yüz yıldır hayatımızda olan arabalar teknolojinin ilerlemesiyle birlikte oldukça gelişmiş bir hale geldiler. Hatta araştırdığımızda son on yılda bile arabaların ne kadar ileri gittiğini görebiliyoruz. Bugün sizlere bahsedeceğimiz arabalarsa günlük hayatımızda görebileceğimiz türden arabalar değil. Teknoloji harikaları olan bu araçlar hem güvenilirlik açısından hem de ekonomik sebeplerden dolayı henüz tam anlamıyla hazır değiller. İşte karşınızda son on yılın en havalı konsept arabaları. Renault S Ultimo. Renault S Ultimo adını verdiği son derece lüks ve otonom olan bir konsept araç geliştirdi. Dış görüntüsü bile bu aracın ne kadar lüks olduğunu anlamamızı sağlıyor. Ancak bir de içine bakın. Sizce de çok rahat görünmüyor mu? Tabii ki bu aracın görüntüsü ve rahatlığı dışında da bir sürü özelliği var. Örneğin S Ultimo tamamen kendi kendini kontrol eden sürücüsüz bir araç. Öyle ki bu yüzden arabanın içinde bir sürücü koltuğu bile bulunmuyor. Araçtaki her şey yüzde yüz elektrikli ve en fazla üç kişilik yer bulunuyor. Renault, içi bir oda gibi tasarlanmış olan bu arabayı sergilemek amacıyla üretti. S Ultimo, gelecekte kısa mesafeli lüks sürüşlerde kullanılabilecek şekilde tasarlandı. Örneğin gelecekte bu araç, şehirler arası bir yolculuk yaptığınızda sizi havaalanından alıp otelinize güvenli bir şekilde götürebilir. beş nokta altı metre uzunluğundaki bu konsept arabanın dışındaki tasarımsa aracın içindeki yolcuların gizliliğini koruması amacıyla yapıldı. S Ultimo gerçekten de geleceğe ait gibi görünüyor. Faraday Future F F sıfır bir. Kaliforniya'da kurulmuş olan Faraday Future isimli şirket, geleceğin arabaları olarak gördükleri son teknoloji konsept araçlar üretmeleriyle tanınıyor. Bu şirket tarafından F F sıfır bir konseptinde üretilen araçlar, kullanıcı deneyimini iyileştirmek amacıyla tasarlanmış bir kullanıcı arayüzüne sahip. Bu arayüz, sürücünün güvenliği açısından önemli olan bilgileri sürücüye iletmeye yarıyor. Aynı zamanda akıllı telefonla son derece kolay bir şekilde bu araca bağlanabilir ve birçok özelliği gerçek zamanlı olarak telefonunuzdan kontrol edebilirsiniz. Faraday Future F F sıfır biri kullanıcının özelleştirebileceği ve gereksiz verilerle uğraşmayacağı, güvenli, aynı zamanda da konforlu bir araç olarak tanımlıyor. NASA'nın sıfır yerçekimi tasarımlarından ilham alarak geliştirdikleri sıfır yerçekimi koltukları, sürücünün yüksek hızlarda bile son derece rahat bir şekilde sürüşe devam etmesini sağlıyor. Aracın dış görünüşü ve yapısı hakkında ise bir şey söylememize bile gerek yok.
B M W Homage üç yüz yirmi sekiz. B M W bin dokuz yüz otuzlu yıllarda son derece başarılı olmuş üç yüz yirmi sekiz isimli yarış arabasının şerefine Homage üç yüz yirmi sekizi tasarladı. Öyle ki üç yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz yıllarındaki en hızlı arabalardan biriydi ve birçok rekoru hala elinde tutuyor. B M W şirketi de bu aracın yıl dönümünü kutlamak amacıyla yeniden düzenlenmiş ve modern bir hale getirilmiş Homage üç yüz yirmi sekizi tasarladı. bin dokuz yüz otuz model üç yüz yirmi sekizin ve yeniden tasarlanmış halinin yan yana olduğu şu fotoğrafa bir bakın. Peki yeniden tasarlanmış Homage üç yüz yirmi sekiz ne gibi özellikler barındırıyor? Öncelikle nostaljik bir hava yaratması sebebiyle farların üstündeki X şekli dikkat çekiyor. Eskiden yarış arabası sürücüleri bir kaza durumunda farlardaki camların patlayıp etrafa dağılmasını engellemek için bu tekniği kullanıyordu. Teknik özelliklere bakacak olursak Homage üç yüz yirmi sekizin tamamı karbon fiberden yapılmış ve araba oldukça estetik bir görünüşe sahip. Ayrıca aracın içi de dışı kadar güzel görünüyor. Sürücü koltuğunun hemen yanında olan kolu çevirdiğinizde bu ışıklı vites yanıp sönmeye başlıyor. Bu gerçekten de B M W'nin yaptığı en havalı araçlardan biri. Renault Morphoz. Şimdi bahsedeceğimiz konsept araç son derece havalı ve yenilikçi özelliklerle donatılmış bir tasarıma sahip. iki bin yirmi Cenevre Otomobil Fuarı'nda sergilenmek üzere tasarlanan bu araç, Renault'un belirttiğine göre bir sedan, S U V ve coupe'un özelliklerini verimlilik ve kolaylık gibi açılardan tek bir benzersiz tasarım üzerinde birleştiriyor. Bu aracın en önemli özelliği ise şekil değiştirebiliyor olması. Tabii ki iki mod arasında seçim yapmak sürücünün elinde. Ayrıca tamamen elektrikle çalışan bu aracın yapay zeka özelliği de oldukça gelişmiş bir seviyede. Aracın içi ise yolcuların konforunu sağlamak amacıyla son derece geniş. Bu araçta şehir içi ve yolculuk modu olmak üzere iki mod bulunuyor ve seyahat moduna geçildiğinde aracın içi genişleyerek yolculuğu kolaylaştırıyor. Ayrıca seyahat modundayken aracın aldığı şekil sayesinde pil takımı kapasitesi de arttırılabiliyor. Citroen on dokuz on dokuz. Citroen, yüzüncü yıl dönümü kutlamaları adı altında markanın şehirüstü hareketlilik vizyonunu ortaya koyan ve elektrikli bir araba olan on dokuz on dokuzu tanıttı. İleri teknolojinin bir eseri olan bu konsept aracın tasarımında havacılık sektöründen esinlenilmiş. Aracın yolcu kabini ve yol üzerinde giderken süzülme hissi yaratan akıllı süspansiyon sistemi yolculara olağanüstü bir konfor sağlıyor. Aynı zamanda on dokuz on dokuzda otonom sürüş özelliği ve sürücüyle etkileşim halinde olan bir kişisel asistan bulunuyor. Gövdesi tamamen camdan oluşan konsept araç oldukça yuvarlak hatlara sahip ve bu hatlar sayesinde de farklı bir genişlik algısı yaratıyor.
Mercedes Vision A V T R. Mercedes Vision A V T R isimli bu konsept arabayı tasarlayan mühendislerin belirttiğine göre bu araç bulunduğu ortamdaki ekosistemin bir parçasıymış gibi olması amacıyla yapılmış. Hatta tasarımcılar bu aracın bir araba değil de neredeyse bir canlı gibi olmasını istediklerini belirtiyorlar. Aracın dış görünüşüne baktığımızda tekerlekleri olmasa buna bir araba bile demezdik sanırım. Tekerleklerden bahsetmişken belirtmeliyiz ki bu aracın tekerlekleri otuz derecelik açıyla yana doğru gidebiliyor. Arabasını park etmekte zorlananlar eminim bunu duyunca çok sevinmişlerdir. Ancak bu aracın fütüristik daha birçok özelliği bulunuyor. Örneğin bu araç tamamen geri dönüştürülmüş olan dinamika kullanılarak yapılmış. Aracın içinde ise Hint kumaşlarıyla donatılmış bir tasarımla karşılaşıyoruz. Son derece şık ve lüks olan bu konsept araba gelecekte kullanılacak araçlardan biri olacak gibi görünüyor. Bir de aracın nasıl kullanıldığına bakalım. Normal arabalarda vitesin bulunduğu bölgede direksiyon görevi gören, aracı yönlendirebileceğiniz bir kol bulunuyor. Bu hiç direksiyona benzemiyor, öyle değil mi? Lamborghini V on iki Vision G T. İtalyan şirket Lamborghini, Gran Turismo şampiyonasında yeni konsept aracını tanıttı. Çoğu özelliğinden bahsedilen bu spor araç yalnızca PlayStation dörde özel olan Gran Turismo Sport oyununda yer alacak. Yani dünyada yalnızca bir tane bulunan bu aracı satın alamazsınız. V on iki hibrit motoru kullanan Vision G T'nin sıfırdan yüze sadece iki virgül sekiz saniyede çıkabildiği belirtiliyor. Araca baktığınızda sanki bir savaş uçağına bakıyormuş gibi hissettiniz mi? Bizce de bu araç tıpkı bir savaş uçağı gibi görünüyor. Ancak Vision G T'nin yalnızca dışı değil, içi de bir uçağı andırıyor. Öyle ki ana kontroller direksiyonun hemen üstünde. Sürüş bilgileri ise ön cama yansıtılıyor. Eminim birçoğumuz bu aracı kullanmak isterdik. Rolls-Royce Vision Next yüz. Londra'da tanıtılan Rolls-Royce Vision Next yüz, son derece lüks ve yenilikçi bir konsept araç. Uzun bir süredir lüks araçlarıyla bilinen Rolls-Royce bu araçla şirketin gelecekteki vizyonunu gözler önüne seriyor. Renault S Ultimo'da olduğu gibi bu araçta da amaçlanan şey lüks, konforlu ve güvenli bir yolculuk. Ayrıca bu araç Eleanor ismi verilen bir yapay zekaya sahip. Eleanor, sürüş sırasında yolcularla etkileşim halinde olacak şekilde tasarlanmış. Tabii ki bu araçta otomobillerin geleceği olarak düşünülen otonom sürüş özelliği de mevcut. Tasarımcılara göre bu araç belki de bundan yirmi otuz yıl sonra üst düzey yetkililer ya da şirketler tarafından kullanılmaya hazır olabilir. Örneğin Vision Next yüz, yurt dışından gelmiş olan misafirinizi havaalanından alıp kalacağı otele güvenli bir şekilde götürmesi için seçebileceğiniz harika bir resmi araç olabilir. Aston Martin Lagonda Vision.
altı Mart iki bin on sekizde sergilenen Aston Martin Lagonda Vision isimli konsept araç, gelecekte kullanılması amaçlanan tüm teknolojilere sahip bir araç. Öyle ki şirket bu otomobili hiçbir gelişmeyi göz ardı etmeden tasarladığını belirtiyor. Bu konsept aracın önemli özelliklerinden biri ise şirketin gelecekteki projelerine önderlik edecek olması. Hatta bu aracın üretimine gelecek birkaç yıl içinde başlanması planlanıyor. Tamamen elektrikli olan bu araçların pilleri arabanın zemininde bulunuyor. Böylece yolculara aracın içinde oldukça geniş bir alan sağlanıyor. Aston Martin bu özelliğin yanı sıra arabanın yolu işgal edecek seviyede büyük olmamasını da amaçlıyor. Şirketin C E O'sunun belirttiğine göre bu konsept araç ve gelecekteki Aston Martin araçları çok büyük alan kapsamayan ancak yine de lüks ve gösterişli araçlar olacak. Audi Alltrail. Şimdi bahsedeceğimiz konsept araba Alman şirket Audi tarafından üretilmiş Alltrail isimli bir model. Şirketin belirttiğine göre bu konsept araç gelecekteki Audi arabalarını temsil ediyor. Alltrail aynı zamanda arkasında Audi yazan ilk araç. Şirketin böyle bir değişim yapması bu aracı bir dönüm noktası olarak görmelerinden kaynaklanıyor olabilir. İsminden anlaşılabileceği üzere bu araçta otonom sürüş özelliği de bulunuyor. Ayrıca aracın motor sistemi tamamen elektrikli olacak şekilde tasarlanmış. Öyle ki bu araçta tam olarak dört adet elektrik motoru yer alıyor. Elektrik motorlarının her biri ise bir tekerleğin üzerine konumlandırılmış. Bu yolla verimli bir dört tekerden çekiş sistemi amaçlanmış. Araca dışarıdan baktığımızda dört nokta on beş metre uzunlukta ve iki nokta on beş metre genişlikte olduğunu görüyoruz. otuz üç nokta beş inçlik arazi lastiklerine sahip olan aracın yerden yüksekliği ise otuz dört santimetre miktarında. Bu da aracın arazide ya da su üzerinden geçerken sorun yaşamayacak olduğunu gösteriyor.